Evet arkadaşlar, dardağan olmuş. Dardağan meyvesi. Bak bak, poşete koymuş. Ay poşeti bir açsana. Dayım eski dardağancılardan ha. Dayım elinden bunları alayım. <laughs> Dayı bir tanıyorum.
Ye, yavuz fark etmez.
Arkadaşlar.
Genelde şeyler yer, kuşlar yer, kuşlar. Kuşlar yer bunu, yağlanır. Kışı o şekilde geçirirler. Bu dal kırıldı. Asıldım oraya boyum yetmedi.
İstem dışı oldu değil mi?
Evet, eskide bu Rus Savaşı dönemlerinde, o yokluk döneminde, ekmeğin karneye bağlandığı dönemlerde, ta eskilerde dedelerimiz hep bu tür şeylerle beslenmişler.
Evet. Hı hı.
Ormanda alıçtır, dardağandır, armuttur, efendim söyleyeyim seziktir, güliktir, bilmem nedir.
Hmm.
Bu tür şeylerle tarım aracı yok, şu yok, bu yok. İnsanlar böyle doğal şeylerle.